Şu anda Maraş cennet gibi görüyorum.
Vallahi tanınması lazım. Tanınıyor tabii ki.
Tanıtılmıyor bence.
Kahramanmaraşlı vatandaşlara sizce şehrimiz yeterince tanıtılıyor mu diye soracağız. Bakalım vatandaşların düşünceleri neler?
Yeterince tanıtılıyor mu derken yeterince tanıtılmıyor bence. Yeterince tanıtılması için fuarlarda daha fazla yer alması lazım Kahramanmaraş'ın ulusal. Ulusal basındaki TV kanallarına reklam tarzında belediyemizin bir çalışması olabilir. Sosyal medyada daha aktif olabilir belediyemiz. İlk başta belediye tabii ki. Büyükşehir Belediyesi bunda daha aktif rol alabilir.
Yani Maraş'ın zaten Kahramanmaraş'ın dondurması meşhur. Tanıtılması için bunlar yeterlidir, biberi ama tanıtılmıyor bence. Ama biz turizm bölgesinde zaten ben kendim dondurmacıyım. Yeterince yani Avrupa biliyor diye düşünüyorum. Ama Türkiye'yi biliyor. Kahramanmaraş'ı değil. Yani onun buraya has bir şey olduğunu bilmiyor. Yöresel bir tad olduğunu bilmiyor. Yetkililere, bana değil tabii ki. Bir de size yani.
Şu anda Maraş cennet gibi görüyorum. Ha, şehirlere tanıtıldığını bilmiyorum. Ama şu anda cennet gibi görüyorum. Bütün caddeleri kalabalık, şeyli, çalışmaları güzel.
Tanıtılmıyor. Sosyal medyada da yanlış aksediliyor aslında. Belki yeni yeni yani gençlerin gidip de göstermeye başladığı yerler gözüküyor olabilir şu an. Yoksa tanıdığına inanmıyorum ben. Yani il yönetimi bu işe el atması lazım. Sosyal medya, gerek sosyal medyayla gerekse de haberlerde konu olması lazım. En başında Google'a bile yazdığın zaman, en kötü bina diye yazdığın zaman çıkıyor saçma bina diye. Şimdi de yıkılmasın diye mücadele veriyorlar. Öyle bir şey aslında büyük bir reklam.
Vallahi tanınması lazım. Tanınıyor tabii ki. Yani benim memleketim burası. Sonuçta memleketim yani.
Tanıtılmıyor bence. Vallahi gidip keşfedilmemiş yer çok mesela. Yaylaları, efendim yani çok şey yani bunu tanıtması lazım yani. Vallahi medya. Medya tanıtmazsa kim tanıtsın?
Bence tanıtılmıyor. Çünkü ne takıma sahip çıkılıyor, ne de türlü şeyde aktiviteler yapılıyor. Hani takıma sahip çıkılsa diğer şehirlerden gelinecek, duyurulacak. Bunların hiçbiri yapılmıyor. Yani milletvekillerimiz de olsun sahip çıkmıyorlar. Yani sahip çıkılsa tanıtımı daha güçlü olacak diye düşünüyorum ben. Ya tabii büyük iş adamlarına, milletvekillerine, devlet büyüklerine, bürokratlara düşüyor yani. Çünkü halk seçiyor, niçin seçiyor? Şehir gelişsin diye ama hiçbir iş yapılmıyor yani şehre.
Kahramanmaraş'ta tanıtım güzel. Dondurmamız var, kebabımız var. Oradan biberimiz var. Harika, her şeyimiz çok güzel. Tanıtılıyor tabii ki. Kahramanmaraş'ın biberleri süper. Türkiye'nin dört bir yanında geçerlidir. Dondurmamız harikadır, tatlımız harikadır. Kervanımız var, her şeyimiz güzel. Tarhanamız var.
Hayır, tanıtılmıyor. Kahramanmaraş çok güzel bir şehir ama tanıtılmıyor. Sahibimiz yok. Belediyemiz sahip çıkmıyor, valimiz sahip çıkmıyor, sahibimiz yok.
Böyle yani. Önce vatandaşlarımıza göre düşüyor. Birbirine saygılı olmalı. Sonra tabii devlete de düşüyor görev. Devlete düşmez olur mu? Ondan sonra belediye başkanımız, il, ilçe, valilerimiz, valimiz, kaymakamlarımız, işverenlerimiz, hepsine büyük iş düşüyor.
Arada bir kendisini buralarda görmek
Bence tanıtılmıyor. Reklam amaçlı şeyler yapılması lazım. Turlar yapılması lazım. Tarihi yerlerin gösterilmesi, reklamlarda, ulusal kanallarda reklam olarak gösterilebilir. Tabii ki başta belediyeye düşer. Büyükşehir Belediyesi'ne düşer. Büyükşehir Belediyesi bunları bir reklam yapıp ulusal kanallara verilirse oradan şehrimiz tanıtılabilir.